Merhaba arkadaşlar. 2 gün önceki videomuzda da bahsettiğimiz üzere Avrupa'da birçok sayıda maç olması sebebiyle hafta içi son videomuzu, analiz ve tahmin videomuzu bugüne bırakacağımızı söylemiştik. Oynanan maçlar, alınan sonuçlar, takımların form durumuna göre son olarak artık bir program çıkardık diyebiliriz. Burada Avrupa'da oynayan takımlarımız arasında Fenerbahçe'den 2 gün önce de bahsetmiştik. Avrupa'da oynaması da çok bir şey değiştirmeyecek. Yeni transfer, güç katmaları, kendi evlerinde oynuyor olmaları ve Galatasaray'ın arkasında fırsat kolladıkları için lükse ihtiyaçları yok. Bu sebeple ben Fenerbahçe'nin galip geleceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın ise Avrupa'da aslında kötü bir oyun oynadığını söyleyemeyiz. Yine atak hücum futbolu oynadı ancak çok fazla yorulduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Antep karşısında Antep'in evinde iyi bir takım olması sebebiyle ben bu haftaki ilk sürprizimi Antep Galatasaray maçında Galatasaray'a şans vermeyerek bu defa favoriyi yanıma almadan deneyeceğim. Eğer gelecekse bu şekilde gelsin diye. Yoksa kapatma ihtimaline kadar gitmek gerekiyor. Ama olursa beraberlik ihtimali daha ağır olacak gibi duruyor açıkçası. Avrupa'daki diğer takımlara baktığımızda Lyon zaten bir süredir kötü gidiyordu. Hocayı da gönderdiler. İşte Ludogorets karşısında ne yapacak diye beklerken Ludogorets'i dahi yenemediler. İlla ki yeni hoca gelecektir ancak Marsilya maçına yetişeceğini düşünmüyorum ve Marsilya'nın da evinde Lyon'a karşı en azından iyi bir takım olması sebebiyle ben Marsilya'nın maçı kazanacağını düşünüyorum. Ajax Feyenoord mücadelesi, Ajax biliyoruz ki Galatasaray'da oynadı. Evet, yoruldu ancak evinde oynadı. Feyenoord ise Lille deplasmanında 6-1 gibi bir skorla mağlup oldu. Bu tarz maçlarda ev sahiplerinin her zaman daha önemli olduğunu söylemiştim. Ben o yüzden Ajax'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Nottingham Forest Brighton maçında Nottingham geçen hafta bir sürpriz yaptı. Bournemouth deplasmanında 5-0 gibi bir skorla yenildiler açıkçası. Düşüş yaşayabilirler diye düşünüyorum. Hani düşüş haftaları başlayabilir onlar için. Brighton ise deplasmanda, yani evinde de öyle ama özellikle deplasmanda kesinlikle gol bulan bir takım olduğu için ben bu maçtan 1-2 ile sürpriz aramayı düşünüyorum açıkçası. Arsenal City maçına geldiğimizde hafta içi ikisi de istediği sonuçları aldılar maçlarında. Ancak ben City'nin bu sezonki form durumu sebebiyle Arsenal'ın da yukarıyı çok zorlaması mantığıyla Arsenal'ın City'yi en azından evinde kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Milan Inter maçında da hafta içi Inter her zamanki gibi yine istediği skoru aldı ama Milan Zagreb deplasmanında mağlup geldi. Ben Inter'in Milan'a karşı 0-2 diye düşünüyordum ama galip geleceğini düşünüyorum. Kupon bedeli açısından da Inter'i tek geçeceğim açıkçası. Belki başka kolonlarda 0-2 diye değerlendirebilirim. Roma-Napoli maçı son maçımız. Orada da Napoli'nin Roma'ya karşı galip geleceğini düşünüyorum. Ancak iki hafta üst üste Spor Toto'da hem Atlanta hem Juventus maçlarında galip geldi. Üçüncü hafta tekrar koyuyorlar. Burada Napoli bir sürpriz yapabilir mi diye düşünmedim değil açıkçası. Yine de 0-2 aldım. Ancak Galatasaray maçı gibi açıkçası sürpriz aradığım için buradan da 1-0 diye bir düşünmedim değil. Ancak şimdilik 0-2, başka konularında tabii ki de Roma galibiyeti en azından dediğim gibi iki haftadır üst üste bültende olması sebebiyle sürpriz arayacağım. Yoksa normal şartlarda Napoli, Juventus ve Atalanta'yı yenmişken Roma'yı daha rahat yenebilecek bir takım. Evet arkadaşlar, değerlendirmelerimiz bu şekilde. Arkadaşlar şimdi de ekranda son olarak tahminlerimizi göreceksiniz ve videomuz sona erecek. Tekrardan herkese bol şans diliyorum.